Ben şükür e, ve hamd etmek arasındaki farkı çok merak ediyorum.
Evet. Çok önemli.
Niye hamd ederiz? Nerede hamd ederiz?
Eyvallah.
Nerede şükrederiz?
Hemen söylüyorum.
Evet.
Hamd şükrü de içine alır. Fatiha suresi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd. Hamd bizler hamd edemeyiz. Allah bizim ağzımızdan hamd eder. Semiyallahu limen hamideh diyor mesela namazda kişi, değil mi? Niye diyor? Hamd senden sana tecelli eden Allah'ın sürekli olarak her şeyi şükürle karşılayabilmesi. Yalnız buradaki hassas ve ince nokta şu. Kul, bizler e, olumsuz veya bize zorlayan bir konuda şükürler olsun diyemeyiz. Hamdolsun deriz.
Yani bana bu kadar yeter Rabbim. Bunu yaşadım, deneyimledim, hastalıktı.
Hamdolsun deriz.
Hamd, o hamd olsun.
Ama bir dipnot vereceğim değerli izleyicilerimize.
Evet.
Evliya makam, bu bize uygun değil. Bela isterlermiş. Çünkü onlar belayı bir arınma olarak görüyorlar.
Hmm.
Onlar şükreder. O bize uygun bir makam değil. Ama onların şükrü bizim hamdımız. Artık o bir üst makam, fena fillah, beka makamına doğru gidiyor. Bunu da bir dipnot bilgi olarak vereyim. Hamd, her şeye Allah senin ağzından hamdolsun diyor. Yani iyi veya kötü, hiç her şeye hamdolsun.
Anlamında değil.
Biz şükredemeyiz kötü bir şeye. Şükürse, şükür, şekür ismi, olumlu olan şeyleri çoğaltmak için konuşuyor.